Birincisini düzenleyecek olduğumuz İncir Festivalimizin lansman programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Serdivan göçlerle oluşmuş olan bir ilçemiz. Serdivan'ımızda bu göçlerle birlikte oralardan gelen bazı ürünlerimiz de var. Ravika inciri dediğimiz bizim Serdivan'ımızda Kemalpaşa Mahallesi'nde yoğunlukta olan incirimiz. Yine Bosna Hersek'ten gelen Boşnak kardeşlerimizin getirdiği kudret narı, yine Aralık'taki göl karpuzu, yine doktor üzümü dediğimiz üzümümüz, dutumuz ve bu anlamda gerçekten oralardan gelen insanlar fidelerini getirmişler ve bu topraklara ekmişler. Bu fideler de bu topraklarda yeşermiş ve işte burada bunları bizler tanıtmak amacıyla bir aradayız. Festival anlamında birinci İncir Festivali düzenlememizin yegane sebebi de budur. Diğer ürünlerle ilgili de bu çalışmaları yapmak istiyoruz.